Sevgili izleyiciler, Kayseri'nin Güneşli Mahallesi'nde bağışladıklarını iddia ettikleri araziye Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yedi yüz adet villa yapılacağı kararı alındığını duyan mahalleli ayağa kalktı. Mahalle halkı tarım arazilerinin zaten az olduğunu belirterek bağışladıkları arazinin tekrar aynı amaçla kullanılmasını istediklerini söylediler. O tartışmalı araziyi Kentürk Haber ekibi görüntüledi. Haber müdürümüz Şeyda Aşatır'ın haberini izliyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Kayseri'nin Güneşli Mahallesi'ndeki o arazideyiz şu anda. E, köylülerin bin dokuz yüz altmış yılında Tarım Meslek Lisesi yapımı için bağışladığı iddia edilen yaklaşık bir milyon metrekarelik alana Kayseri Büyükşehir Belediyesi villa yapma kararı aldı. Köylüler ise bu karara tepki gösteriyor.
Biz şimdi böyle iddia edilince köylü bağışlamadı falan diye başkanıma memurları başkanıma eksik bilgi veriyor, yanlış bilgi veriyor ve yanıltıyorlar. Sayın Memduh Büyükkılıç'a buradan sesleniyorum. Memurlar eksik bilgiyle başkanı yanıltmasın. Bir de Güneşli halkını burada hepsi burada bağışlayanların ya oğlu ya torunu hepsi buradalar. Bu insanları töhmet altında bırakmasın. Köylü yalan söyleyecek hali yok. Biz, biz kafamızdan bir şey uydurmuyoruz. Ve belgelerde aldık. Ben şuradan o zamanki bağış yapılan bir tapunun resmini gösteriyorum. Kendisi bende, fazla yakın çekmeyin. Adama baskı yapabilirler. Ben bunu yargıda kullanacağım. Biz hukuki yönden hakkımızı arayacağız. Çünkü biz hukukun üstünlüğünü istiyoruz. Hukuka niye? Benim bağışladığım tarlayı belediye niye ona buna satıyor? Benim zoruma giden bu.
Güneşli halkının bin dokuz yüz altmış yılında Tarım Meslek Lisesi olması amacıyla bağışladığı iddia edilen yaklaşık bir milyon metrekarelik arazi bir dönem amacına uygun olarak hizmet verdi. Araziye okul yapıldı. Daha sonra bu okul kapatıldı. Bir dönem tarım arazisi olarak kullanılsa da şirket ortaklarından eski AK Parti Kayseri İl Başkanı Ömer Dengiz'in FETÖ'den yargılandığı dönemde arazi yeniden kamuya geçti. Daha sonra imara açılan araziye Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yedi yüz villa yapılması için karar alındı.
Köye şimdi villa olunca köyün faydası ne olacak? Bir zengin zengin olacak. Devlet diyecek ki sen şurayı yap. Devlet de zengin ol, zengin olacak o kim ise. Yazık değil mi?
Peki siz ne istiyorsunuz? Buraya ne olsun?
Burayı kimseye bir metre bile ben bize kalırsa bir kat metre vermezdik. Burayı Güneşli'ye ait olarak versin ki devlete bir şey ödeyek, icarını ödeyek. Tarla olarak kalsın.
Evet, işte Kayseri'nin Güneşli Mahallesi'ndeki o tartışılan arazideyiz. Köylüler bu araziyi bağışladıklarını iddia etseler de Kayseri Büyükşehir Belediyesi bu arsanın satışının yapıldığını açıkladı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi konuya ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada, tapu kayıtlarında yapılan incelemelerde herhangi bir bağış yöntemiyle maliye hazinesi adına tescil işlemine rastlanılmadı. Sayın Mehmet Özhaseki'nin belediye başkanlığı döneminde alanın imara açılması söz konusu değildir. Alanın yaklaşık beş yüz bin metrekaresi yeşil alan ve sosyal donatılar için ayrılacaktır. Güneşli halkıyla birlikte değerlendirilerek sürecin devamı sağlanacaktır denildi. AK Parti Kayseri Milletvekili Mehmet Özhaseki de kendi belediye başkanlığı döneminde arazinin imara açıldığı iddialarını yalanladı. Özhaseki, C H P'nin kiralık milletvekili Çetin Arık'ın huy haline getirdiği yeni bir yalanıyla karşı karşıyayız. Belediye başkanlığım döneminde Koca Sinan Güneşli Mahallesi'nde herhangi bir imara açma kesinlikle yapılmamıştır dedi. İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, mahallelinin iyi niyetiyle devletine güvenerek şartsız bağış yaptığını söyledi.
Mahallemize, köyümüze bir okul geliyor. Bununla ilgili biz elimizdeki arsaları biz devletimize bağışlayalım demişler. Bu bağış yapılırken de tabii ki iyi niyetli Türk halkı, her zaman olduğu gibi devletine güvenen Türk halkı gerçekten doksan üç kişi burayı bağışlamış. Ama bağışlarken buraya bir şart koymamış. Şart şudur, yani cami olsun okul diye bağışlıyoruz ifadesi kullanmayınca dokuz yüz seksen beş bin metrekare alanı devlet bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bütün devlete geçmiş olmasından kaynaklı yeni planlama yaparken kendi malı vasfına dönüştürmüş ve tek tapuya dönüştürmüş.